Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar ve Serie A'ya geldik. Serie A'da şöyle baktığımda 95 en düşük gelen oyuncu 95'lik kartla gelmiş. İlk başta 102'lik Ronaldo'yla başlayalım. Normalde sol açık oyuncusu sol açıkta 101 oluyor. Fulllediğinizde 101 oluyor arkadaşlar. Ama santrafora koyduğunuzda 102 oluyor. Bu sadece Ronaldo'da gördüğüm bir şey. Yani kendi mevkisinde 101'de santrafora aldığınızda 102'de oluyor özellikleri. Zaten saldırma becerileri harika. Onlara bakma, savunma özelliğine bakmaya gerek yok. Atletizmde hepsi 90 üzerinde arkadaşlar. En iyi kartıyla Ronaldo gelmiş. Ronaldo'yu zaten anlatmaya gerek yok. Ronaldo en iyi kartıyla gelmiş. Tek kötü tarafı fiziksel durumu A'dan C'ye düşürmüşler arkadaşlar. Kondisyon derecesini A'dan C'ye düşürmüşler. Ölü yaprak vuruşu özelliği varmış Ronaldo'da. Ronaldo'yu fazla anlatmaya gerek yok. Çok harika bir kartla gelmiş. 34 yaşına da gelmiş bu arada Ronaldo. Zayıf ayak kullanımı da harika. Herkesin ilk başta istediği oyunculardan biri Ronaldo. Diğeri de Joao Felix'tir büyük ihtimalle. Gelelim 36 yaşındaki Ribery'e. Ribery 95'lik kartla gelmiş. Kondisyon derecesi de D'ymiş arkadaşlar. Ribery kanatlarda, açıklarda ve ortada oynayabiliyor. Yaşlı olmasına rağmen özellikleri yine de küçümsenecek derecede değil. Trivela şut ve aşırtmalı şut kontrolü varmış arkadaşlar. Ribery de 95'lik sol açıkla gelmiş. 6'da form durumu da 6'ymış arkadaşlar. Ribery de böyle. Gelelim Ilicic'e. Ofansif orta saha oyuncusu, Atalanta'nın ofansif orta saha oyuncusu Ilicic. Şöyle baktığımda bütün hücum fonksiyonlarında kullanabileceğiniz bir oyuncu. Sağ kanat, sol kanat, orta saha, ofansif orta saha, gizli forvet her yerde oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi mevkisinde 96 oluyor. Kendi mevkisinde 96, gizli forvette 91, santraforda 94. Demek ki santraforu daha çok seven bir oyuncu. Saldırma özellikleri kafa vuruşu hariç hepsi 90'ın üzerinde. Şut gücü 96, uzaktan şutları güzel. Duran top ve falso özelliği varmış arkadaşlar. Serbest vuruş kullanabiliyorsunuz. Oyun becerileri harika ve atış becerilerine bakın. Dalan şutlar, ölü yaprak vuruşu, yükselen atış, trivela şut özelliği. Arkadaşlar bu oyuncuyla sürekli şut çekeceksiniz. Çok tam şut çekmeye yönelik bir oyuncu 96'lık kartla gelmiş. Güzel bir kart. Bunu beğendim. Slovenya asıllı bir oyuncuymuş arkadaşlar. Ilicic isminden de belli. Şeyi atladık galiba. Nainggolan'ı atladık. Nainggolan'a bakalım. Nainggolan'ı atladık. Gözümüzden kaçmış. 95'lik kartla gelmiş. Orta saha oyuncusu. Belçikalı oyuncu. Cagliari'nin orta saha oyuncusu. O saldırma özellikleri orta seviyede, o gizli forvet ve kanatlarda da açıklarda da oynayabiliyormuş. Savunma özelliği güzel. Atletizm özellikleri, dayanıklılığı güzel. Atış becerileri de dalan şut ve travela şut özelliği de varmış arkadaşlar. Çok yönlü bir oyuncu. Güçlü de bir oyuncu. Orta sahada denenebilir. Güzel bir kart. Gelelim De Paule, orta saha oyuncusu. Arjantinli Udinese'nin orta saha oyuncusu De Paul. Bu da çok yönlü bir oyuncu. Yani defans hariç bütün bölgelerde oynamış. Özelliklerini de görüyoruz. Sadece santrafor kısmı, santraforda bile oynamış arkadaşlar. Sadece orada 90'ın altına düşmüş. Özellikleri, saldırma özellikleri güzel. Savunma özelliği de varmış ama bu büyük ihtimalle hücumcu bir oyuncu. Çünkü 10 numara özelliğini koymuşlar buraya. 10 numara olarak belirtmişler. Oyun kurucu ve hücuma yönelik atletizm özellikleri de çok güzel. Şut gücü 95. Güzel bir kart daha De Paul'den geldi arkadaşlar. Gelelim Koulibaly'e. Evet, stoperleri De Ligt ve Van Dijk'i zorlayan stoperlerden biri Koulibaly arkadaşlar. Koulibaly'nin yaşı da 28, sadece yaşından kaybediyor. Koulibaly bence diğerleri genç olduğu için biraz daha önde kalıyorlar. Defansif farkındalığı, fiziksel temas 90'larda, savunma özellikleri zaten 90'da. Koulibaly'yi zaten biliyoruz. Sağ kanat, sağ bekte de oynama özelliği varmış arkadaşlar. Defansif özellikleri çok iyi. Koulibaly güzel bir stoper. Ben de bir Koulibaly yok mesela. 96'lık Ramos oynatıyorum. Bu düşseydi bana 96'lık Ramos'un yerine De Ligt'in yanına bunu koyardım. Gelelim kalecimiz Donnarumma. Donnarumma 95'lik kartla gelmiş. Kondisyon derecesi B'ymiş arkadaşlar. Kalecilik özelliklerinin hepsi 99. Şut gücü 94, sıçraması 92, fiziksel temasları iyiymiş. İyi bir kaleci. 95'lik kartıyla gelmiş. Bende 96'lık Lefort var arkadaşlar. Çok da memnunum ondan. O yüzden Donnarumma gelse bile Lefort'u değiştireceğimi düşünmüyorum. Ve gelelim orta saha oyuncusu Savic'e. Savic 24 yaşında 97'lik bir orta saha 10 numara özelliğiyle gelmiş. Şut gücü 99. Gözüme ilk çarpan 99'luk şut gücü, fiziksel teması, top kontrolü, Güzel bir kart, gerçekten güzel bir kart. Orta sahada bütün bölgelerde oynayabiliyor ve sol kanatta da oynama özelliği varmış. Şut gücünün yüksek olan birinin ölü yaprak vuruşu ve yükselen atış özelliği de normal. Sadece form durumu düşük arkadaşlar. Erken yorulabiliyor Savic. Form durumu 4'te erken yorulacak anlamına gelir bu. Dayanıklılığı 90'da güzel bir kart. Savic beğendiğim bir oyuncu. Gelelim stoper Skriniar'e. Skriniar ismini de söylemek zor. Slovakyalı Skriniar'e stoper olarak görünmüş. Sol bekte de oynayabiliyormuş. 88'e düşüyormuş sol bekte. Defansif özelliklerine bakalım. Stoperde defansif özellikleri bütün hepsi 99'da arkadaşlar. Güzel bir kart. Fiziksel temas, sıçraması 95, kafa vuruşu 96. Yani stoperleri seçmekte biraz zorlanıyoruz ama bu biraz daha önde gibi savunma özellikleriyle arkadaşlar. 98'lik bir kartla gelmiş. Yaşı da 24. Böyle devam ederse 99. Acaba stoperlerde 100'ü bula görebilecek miyiz bir dahaki sezonlarda diye düşünüyorum. Eğer De Ligt'le Van Dijk böyle devam ederse zaten yaşları da genç. 99 ve 100'ü de 100'ü zaten 100'ü gördü De Ligt. Acaba 101'i görürler mi diye düşünüyorum. Yüzlük De Ligt gelmişti. Büyük ihtimalle görürler çünkü yaşları bayağı genç. Bunun da göreceğini düşünüyorum. 24 yaşında bir oyuncu eğer sakatlanmazsa tabii ki. Gelelim Zaniolo'ya. Zaniolo 98'lik kartla gelmiş. 20 yaşında Roma'nın İtalyan oyuncusu. Ofansif orta saha 10 numara özelliği varmış. Form durumu 5 demiş. Zayıf ayak kullanımı da iyi arkadaşlar. Güzel bir kartla gelmiş. Agresifliği bayağı yüksek. Atletizmine bakarsak bütün özellikler sıçrama hariç hepsi 90'ların üzerinde. En düşüğü 96 hızı. Hızlanması 99, şut gücü ve diğerleri tamamen 90'ların üzerinde. Harika bir ofansif orta saha oyuncusu. Şut gücü de 98. Harika bir kart. Gerçekten şu ana kadar Ronaldo ve Joao Felix'ten sonra en iyi kart bu arkadaşlar. Atletizm özellikleri çok önemli. Şu oyun becerilerine bakın. Her şey var burada. Bu oyuncu geleceğin Messi'si olur bence. Yüzü rahat görür, 101'i rahat görür diye düşünüyorum. Daha 20 yaşında. Gelelim Tonali'ye. Tonali defansif orta saha Tonali, bu da 19 yaşında. İtalyan oyuncu. İtalyan'ın iki tane, bu İtalyan, bir önceki de İtalyandı değil mi? Evet, İtalyan'ın milli takımı ileriki dönemlerde arkadaşlar çok iyi oyuncular çıkartmış gibi gözüküyor. İki tane genç oyuncu.
Biri defansif orta saha, diğeri ofansif orta saha. Orta sahayı tamamen kapatmış durumda İtalyanlar gibi gözüküyor. Orada stoperler de vardı. İtalya çok iyi bir takım kurmak üzere. Fransa'nın yolunda gidiyorlar İtalyanlar. 98'lik bir defansif orta saha. Şöyle özelliklerini, defansif özelliklerine baktığımızda 88, 86, 86 olarak koymuşlar. Atletizmi de iyi durumda, düşük değil. Daha yaşı genç arkadaşlar. Bu 20'nin üstüne 22-23'lere geldiğinde buralar 95'in üzerinde az önceki gördüğümüz kart gibi olur. Dalan şut özelliği de varmış. Çok güzel bir kart, gelecek vadeden bir oyuncu. Orkestra şefi diyor. Oyun kurucu bir oyuncu Tonali olarak gelmiş arkadaşlar. Çok güzel oyuncular var bu hafta. Ronaldo burada gözüme çarptı. Koulibaly zaten biliyoruz. Ve Zaniolo ve Tonali çok iyi kartlar. İtalya'da böyle arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Ben Ronaldo ve Joao Felix istediğinizi biliyorum. İnşallah Ronaldo ve Joao Felix'i düşürürsünüz. Çünkü en iyi kartlarıyla gelmişler arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.